Böyle başlayalım hadi. Herkese merhaba, ben Fatih. Şam Çeliği kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda bundan sonra sizlerle beraber dünyanın en önemli üç Damascus ustası, Türkiye'nin en önemli Damascus ustası olan Demirci Yusuf'la beraber videolar çekeceğiz. Bu videolarda size Damascus'un ne olduğunu, Şam Çeliği'nin ne olduğunu, bunlarla neler yapılabileceğini, nasıl yapılabileceğini kısa, uzun ve orta uzunluktaki videolarla anlatacağız. Ürünler ortaya çıkartacağız. Bunları sizlerle paylaşacağız. Demirci Yusuf kimdir? Demirci Yusuf dediğim gibi dünyanın en önemli üç Damascus ustasından bir tanesi. UNESCO Yaşayan İnsan Hazineleri listesinde Türkiye'deki bu alandaki tek kişi. Zaten toplamda on dokuz tane usta yer alıyor. Kendisi dördüncü nesilden demirci. Dedesinin babasından kendisine kadar elli yılı aşan bir e, demircilik geçmişi var. Hadi şimdi geri kalanını kendisinden öğrenelim.
Ben Yusuf Bayyiğit. Yaklaşık dört kuşaktan beri elli yıldır, yarım asırdır sıcak demircilik mesleğini yapmaktayım. elli yıldan beri Damascus çeliği üretimi ve bu çelikten özel tasarımlar yaparak mesleğimi sürdürmekteyim. Ülkede Damascus çeliği ve bu çelikten yapılan özel tasarımları yapan insan sayısının az olması ve Damascus'un sevdalıların, meraklarının da sayısının son derece fazla olması Damascus'a ilgiyi daha çok artırıyor. Son yıllarda özellikle yaptığımız çalışmalar gayet dikkat çekmekte, ilgi çekmekte.
Bugün ne yapacağız usta şimdi bizi izleyenlere?
Bugün Damascus'ta ilk önce şöyle bir iki farklı çeliği karıştırıp bundan önce bir kütle oluşturacağız. Elbette ki şimdi, şimdi bu tür katlamalar öyle bir günde olacak işler değil. Maalesef birkaç günümüzü alacaktır. Bu katlamaları yaptıktan sonra elimizde o Damascus kütleyi hazır hale getirdikten sonra artık ondan sonra istediğimiz şekli yönlendirmeyi vereceğiz.
Tamam.
Katlamayı yaptıktan sonra muhtemelen benim aklımdan geçen şöyle güzel bir balta tasarlayıp Damascus'tan yapılan normal emsallerine göre son derece sağlam, dayanıklı, her türlü teste her türlü teste tabi tutacağımız, evet
Şimdi senin çok güzel bir sözün var. Çelik her şeyi keser, Damascus çeliği keser.
doğru. O bizim kesinlikle o bizim zaten sloganımız.
Tamam. Biz bunu yapacağız. Tamam. Bugün yapacağımız ilk şey o zaman lamamız.
Tamam, biz bugün lamayı hazır hale getireceğiz.
Katlayacağız, döveceğiz, ısıtacağız.
Kütle diyelim çünkü balta yapacağımız için lama değil onu kütle yapmamız lazım.
Ha, lamadan daha şey olacak. Evet.
Sonuçta iki farklı çeliğin karışımından çelik meydana getireceğiz.
Hadi o zaman başlayalım.
Buyurun, buyurun.
Şimdi bunlar iki farklı çelik. Nesi farklı usta bunlar?
Bu son derece karbonu yüksek olan, şöyle bir milden yapılan, karbonu çok yüksek olan sert ve kırılgan bir çelik.
Hı hı. Ha, şöyleydi, bunu döve döve böyle düzelttin.
Şu diğeri de tabii ki bu böyleydi, bu hale getirdim.
Tamam.
Şu diğeri de yine karbon çeliği fakat bunun kadar sert olmayan, çok kolay kırılmayan bir çelik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunların
O desenleri ortaya çıkartan karbon farklılığı mı?
kesinlikle sertlik ve yumuşaklık artı bunun içinde nikel alaşımı olduğundan dolayı bunun renk kontrastları beyazdır, bunun renk kontrastları tamamen simsiyahtır.
Tamam. He.
Şimdi bunları yüzeylerini temizleyip keseceğiz.
Bunları niye böyle temizledin usta şimdi?
Temizlemezsek şu yüzeydeki olan o cüruflar yapışmayı engeller.
Bunları kat kat üst üste koyup dövdüğümüzde ayrılmasına sebep olur.
Tabii ki şurada yanan karbonlar var, yanan manganlar var, magnezyumlar var. Bunlar arada tortu oluşturur, yapışmada problem olur. beş tane sert olan çeliğimizi araya alacağız. Ortaya alacağız. Daha sonra altı tane çeliği e, dış katmanlarına, evet, sonuçta on bir kattan başlamış olacağız.
Bunların etrafına dış kat. Şimdi Şam çeliğinde insanların aslında en çok merak ettiği üç yüz kat beş yüz kat mevzusu.
Heh.
Onu ben yavaş olarak yavaş yavaş açıklayayım. Şimdi beş tane ortaya koyduk, altı tane kenara koyduk. Toplamda on bir.
Hı hı.
Onu uzattık. beş parçaya böldüğümüzde on bir çarpı beş oluyor elli beş. Onu uzatıyorsun, bir daha bölüyorsun. altı parçaya böldüğümüzü kabul edelim. Onu yeniden katlayıp dövdüğümüzde elli beş çarpı altı üç yüz otuz kat oluyor.
Evet.
Yani üç yüz otuz tane üst üste konmuyor. O on bir tane uzatılıyor, katlanıyor, uzatılıyor, katlanıyor. Her katlamayla birlikte desen biraz daha değişiyor.
Hatta şöyle oluyor, yani o katlamalara e, vurulan çekiç darbelerinin sertliği e, bile o katlamaları, yüzeydeki katlamaları farklı yöne yönlendirdiği için desenlerin farklı çıkmasına da neden oluyor.
Bir gruptan kesilenler, bunlar bir gruptan kesilenler, bu altılı parça. Bunların arasına tek tek onlar yerleştirilecek. Şu an çok sıcak olduğu için tutamıyorum.
Evet.
Yerleştiriyor muyuz usta şimdi?
Ha?
Şimdi yerleştireceğiz.
Tamam, yerleştir, yerleştir, evet. Hatta ben de geçeyim böyle. Ha. Aynen öyle, harika. Şimdi on bir katlı bir yan çevirelim. İşkenceyle bunu sıkacağız. Şimdi buna kaynağımızı vuracağız. Sonra buna bir sap kaynatacağız tutmak için. Daha sonra ateşe koyup bunları birleştirme aşamalarına geçeceğiz.
Ondan sonra ateş.
Şimdi kaynağı hazır. Kaynak sadece ocakta dağılmasın diye.
Şimdi sapını mı takacağız?
Hı hı. Şu fazlasını keseyim.
Bu ne diye sorarsanız elimi yaktım. Şurası sıcakken yapıştık, şunu size göstereyim de. Usta kaynakları tamamladı. on bir kat. Hala duman çıkıyor bak Allah'ım yarabbim. Hala sıcak bu. Şimdi biraz soğuttuk gibi. Gördüğünüz gibi hala sıcak. Ocağı yakıyor usta. Ocak yakıldıktan sonra ocakta ısıtacak. Kaç derecede döveceğiz usta bunu?
bin dört yüz elli derece, bin beş yüz otuz dereceye kadar farklılık gösteren demir çelik türleri vardır.
on bir kat birleştirip uzatacağız. Birleşirken uzuyor zaten döve döve. Uzadıktan sonra yeniden kesilecek. Yeniden aynı işlemler yapılacak. Yeniden katlanacak. Yeniden uzatılacak. Kaç kata çıkaracağız usta bunu?
Yani genelde bu tarz çalışmaları iki yüz yirmi kat.
Peki bu kat sayısı arttıkça daha güçlenir veya daha zayıf kalır gibi bir durum var mı?
Tabii ki daha güçlü olur. Şimdi metal yoğruldukça mukavemeti artar. Ama su bu kadar sağlam yapan faktörlerden bir tanesi de metalin içindeki o atom ve karbon yapıların dizilim şeklinin altıgen yapıya dönüşmüş olması.
Vallahi pes. Elimi yakmayaydım iyiydi. O ocağın sol tarafında bir salyangoz fan var. O oradan üflüyor. Burada önemli bir nokta, ısıyı doğru ayarlayamazsanız bu yaptığınız her şey çöp oluyor. Şimdi ne yapacağız usta?
Şimdi ocağımız yandıktan sonra malzememizi ateşe koyacağız. Ateşte yaklaşık olarak sekiz yüz dokuz yüz derecelere, hatta bin dereceye yakın getirdikten sonra burada borakslayacağız.
Tamam.
Yani borak, bor madeninden yapılan bir toz bu. Boraksı her tarafına dökeceğiz. Borak bu katmanların o araya girerek oradaki o oksitlenmeyi, oradaki o yapışmayı engelleyerek faktörlerin tamamını ortadan kaldırıp saf bir yüzey oluşturur. Daha sonra bunu tekrar ateşe koyup,
Boraks yapışmayı değil, yapışmaya engel olan şeylerin dökülmesine yarıyor.
bravo, aynen öyle. Yapışmaya engel olan sebepleri ortadan kaldırıyor borak. Daha sonra bin dört yüz elli dereceye getirip şahmerdan altına döveceğiz.
Tamam. Buyurun.
Başlayalım.
Şimdi sekiz yüz dokuz yüz derecede çıkartacağız. Döve döve uzatacağız mı?
Yok, sekiz yüz dokuz yüz dereceden sonra boraks dökeceğiz.
Ha, boraks dökeceğiz.
Boraksı döktükten sonra tekrar ateşe koyup bin dört yüz elli dereceye getireceğiz.
Tamam, ondan sonra şahmerdanı alıp uzatacağız.
Ondan sonra Şahmerdan'da döveceğiz. Evet.
Sonra keseceğiz.
Önce birleşmesini sağlayacağız.
Tamam.
Birleştikten sonra sağını solunu.
Önceki zamanlarda şahmerdan yokken karşılıklı geçip dövüyorlar.
Karşılıklı balyozlarla, balyozlarla.
Soğuyana kadar ısıtıp yeniden, ısıtıp yeniden.
Şu anda ben bunun içindeki demirin ne halde olduğunu bileyim. Şu anda o dış katmanlar, en üstteki o, en üstle en alttaki o bir iki tane katman şu anda kızarmış vaziyette, ortadakiler halen siyah vaziyette. Şimdi ben hem o üstteki katmanları eritmeden böyle sürekli dönüşler yapayım. Yani o önden arkaya alayım. Hem aynı zamanda ortadaki o kalan, soğuk kalan katmanların ısınmasını sağlayayım.
Bana en ilginç gelen şey de orası bin dört yüz derece, buradan çevirebiliyorsun. Ben bile maske takılabilir ama pandemiden sonra hiç niyetim yok maske takmaya. Şimdi bu döktüğümüz malzeme, o sarılığın üzerindeki siyahlıklar var ya, onların tamamının şey yapmasına, dökülmesine bak eriyecek, beraber o şeyler dökülecek.
O yüksek ısıda, daha yüksek ısıda daha kolay.
Ateşin içine girdi mi tamam. Ha, ateşin içine girdi mi tamamen onları söküp atacak.
Aynen. Boraksımızı döktük. Şimdi tekrar ateşte bu sefer bin dört yüz elli dereceye getireceğiz.
Bir sefer boraks diyoruz değil mi?
Bir sefer. Sonrasında ikinci katlamada tekrar dökeceğiz.
Tamam. Artık çıkma Üzere bin dört yüz elli dereceyi ha gördü ha görecek. Ortalama elli santim gibi bir şey yaptık.
Şu anda mükemmel bir birleştirme meydana getirdik. Muazzam bir katlamayı birleştirip tek parça haline getirdik.
Usta şimdi getirdik bunu. Dövme işlemimiz bitti. Uzatma işlemimiz bitti. Şimdi ne yapacağız?
on bir katlık bir e, kalın lama elde ettik.
Tamam.
Şimdi bu on bir katlık lamanın her iki yüzeyini, dört yüzeyini temizledikten sonra aynı işlemi bir kez daha yapıp beş eşit parçaya bölüp bir kez daha üst üste koyup elli beş kata getireceğiz.
elli beş kata getireceğiz.
Evet.
Tamam. Hadi Allah o zaman. Elim yakmasam ben yapardım işte, elim yandı. Yoksa hallederdim.
Sen o metre, kırmızı kalem, gönye, bunları getir ki çizelim.
Ee, kırk diyelim.
kırk. Tamam, sekiz, sekiz.
sekiz değil mi?
Aha.
Tamam. Şurada.
İki bir tarafını, iki bir tarafına koyacağız.
Aynen öyle.
Gene kaynaklayacağız, gene döverek uzatacağız, doğru mu?
Dövüp uzatacağız. Kat sayısı olarak da elli beş kata getirmiş olacağız.
Ha, şu an elli beş olacak.
Hı?
Bunu
Nasıl?
Şu, şunu anlatıyordum tam da çıkaracak. Şu an cürufunu temizliyor.
Evet.
Şu an sekiz yüz derece, dokuz yüz derece o civarda. Demirle sıcak demir birbirine değiyor ya bak. Siyahlaşıyor, gördün mü? Vurduğunda düşüyor, vurduğunda düşüyor.
Daha önce iki katlamada elli beş kat haline getirmiş olduğumuz lamamızı şimdi tekrardan beş eşit parçaya böldük. Şimdi bu beş eşit parçayı birleştirip iki yüz yetmiş beş kat haline getirdikten sonra kütlemizi elde ettikten sonra katlama sayımızı tamamlamış olacağız.
Ha? İbrahim. Oğlum.
Ya. Daha ısınmadı.
Gel sen.
Hı?
Şahmerdan açık mı usta?
Yok.
Açayım mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Ben çırak olarak izleme aşamasındayım. Bir daha şeye sokmayacağız ama değil mi usta?
Bunu bir daha, bir daha, bir daha yapacağım.
Bir daha mı?
Şimdi bunun kontrollü bir şekilde yok daha.
Bu artık son aşamamız çünkü.
Şimdi tekrar ısıtıp bu sefer şahmerdan'da döveceğim.
Tamam.
Sonra dipten kesip tekrar ateşe koyup bu sefer kütleyi dikine.
He. Çünkü lama yapmayacağız.
Fatih gel.
Diyor devam devam.
Fatih. Gel. Vur. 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 Vur, vur, vur. Harika. Vur. Dur. Soğudu. Biraz ısıtalım. Haydi. Bu sefer koparalım ha.
Haydi.
Heh.
Ya Allah.
Evet. Devam. Harika. Evet. Bir dakika, bir dakika. Vur. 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 Vur.
Vur. Vur. İşte bu. Damaskus'tan lama yapmak daha kolaydır. Ancak böyle bir kütleyi oluşturmak büyük tecrübe ister. Sonra buna delik delinecek, ağız açılacak ve çok güzel tasarlayacağımız.
Aslında ortadaki deliği şimdi şey yapmayacak mı?
Yok, yok, yok.
Delmeyecek mi?
Daha sonra, daha sonra.
Formu verip ısıtıp öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Ha, son şeyden önce, suyu vermeden önce.
Tabii. Tabii bundan sonraki çalışmalarımızda deliği deleceğiz.
Tamam. Bu mesela bu kütle kaç kilodur usta?
Bu kütle rahatlıkla bir buçuk kilo var.
Bir kilo gelir mi?
Rahatlıkla, ancak bittiği zaman bu gittikçe azalacak. İşin doğrusu bu tam olarak balta da değil, nacak da değil. Balta dediğimiz zaman akla büyük odun kıran baltalar gelir. İki elle tutulup vurulan. Nacak dediğimiz şey de tek elle vurulan küçük nacak. İnce çalı çırpıları kesmek için aşağı yukarı o ebatta bir sap olacak.
Sapı bu büyüklükte mi olacak mesela? Balta dedin zaten bu kadar olması lazım.
Yani evet, evet. Yani bu e, biz şimdi özel bir tasarım yapacağımız için, özel bir üretim yapacağımız için kendi bildiklerimizi uygulayacağız. Yani bilinenden farklı bir ürün çıkaracağız ortaya.
Tamam. İlk haftanın sonuna geldik o zaman.
Doğru. Bugün yapacaklarımızın sonuna geldik.
Deseni şimdi gösterme şansımız yok.
Yok, maalesef, maalesef.
İşlemler bitecek, suyunu vereceğiz. En son asite bandırdığımız anda tam olarak deseni görünecek.
Aynen öyle olacak. Şu anda deseni göremeyiz.
O zaman bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.